Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sticker yapacağız. Yani yapıştırma sticker'ı. Evet, şimdi buraya minik resimlerimi çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle minik bir şeyler çizdim öylesine. Çok çizmedim bilerek yani. Şimdi böyle kremi, pati, karpuz, balık şeyler gibi. Mantar. Şimdi hadi boyayalım. Geç bakalım, boyayalım. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi de keselim. Evet arkadaşlar, hepsini boyadıklarımı. Şöyle karpuz patim, kedi patisi. Şöyle değişik bir kuromi yaptım. Balıklar ve mantarlar. Şimdi kenarlara çekelim bunları. Şimdi arkadaşlar yere streç filmim düşmüş. Hemen alıp geliyorum. Yani streç film dediğim yani yağlı kağıt arkadaşlar. Yanlış söyledim. Evet arkadaşlar. Yine hep video başlarken şöyle yapıyorum niyeyse. Alışkanlık oldu. Yağlı kağıdımız. Bu patileri ilk önce koymayacağız. İlk önce bantlayacağız. Gelin bakalım birlikte bantlayalım. Hazırdan açmıştım arkadaşlar. Şu ucu şey e, yapışkansız kalmış. Şöyle keselim. Ve şimdi başlayalım. Ben bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bantladım. Şöyle bilerek uzun bıraktım. Şimdi arkadan bantlamayacağım. Kenarlarını keseceğim. Bilerek. Şöyle yanları minik minik kestim. O kadar. Yanlar birazcık kalsın dedim. Orayı minik yapıştıracağız. Onlar da kalması gerekiyor. Evet, bantımızı çıkartalım. Hemen ben kesip gelelim. Evet arkadaşlar, bantladım. Böyle bantlı şekilde böyle koyuyorsunuz. Ve şimdi stickerlarımızı koyalım üstlerine. Ay arkadaşlar, yere düşüp düşüp karpuzumuz yere düştü, alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi hemen koyalım. Şöyle arkasında bir şey olmasın, rahat olsun. Koyalım. Yani ben azıcık yaptım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle düz koyalım. Şimdi üstünü bantlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bilerek sonradan da yapabilirsiniz. Yani koyup böyle. Evet, şimdi minik minik kesip geliyorum. Çok mutluyum çünkü ilk defa yapacağım. Evet, inşallah olur. Olursam mutlu olurum. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar kestim. Şimdi kromiliyi yapmak istiyorum ben ya. Kromiliyi şöyle minik minik kesip geliyorum. Onu da yapmamız gerek. Evet arkadaşlar. Şöyle şunlar şöyle. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Şimdi üstüme yapıştıracağım. Kromiliden başlamak istiyorum. Şöyle açalım.
Arkadaşlar oluyor. Çok mutluyum. Şimdi bir tane şöyle bir şey alayım. Minik bir tane. Şöyle şundan arkası pastel boyamın arkasını yapıştıracağım. E, patili yapıştırmak istiyorum.
Ben halimden memnunum. Bundan daha iyisi olamaz, değil mi? <laughs> Hayalimi yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, şuraya yapıştırıyorum. Bakın kalıyor. Çıkabiliyordu. Evet arkadaşlar, çıkarabiliyorsunuz. Oluyor. Çok güzel. Şöyle arkası böyle. Mesela ki bedava yapabiliyorsunuz evde. Şöyle yüzüme yapıştırdım. Bunca mantarı yüzüme. <laughs> Şöyle. Ne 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 ne. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkaramadım şunu. Açıp geliyorum şunu da. Evet arkadaşlar, çıkardım. Bunu da. Bunu da çıkaracağım. Üstüme yapıştıracağım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Ne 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 ne. Arkadaşlar çok güzel. Evet oluyor. Siz de deneyin. Malzemeler, boya kalemleri sizde vardı zaten. Makas, bant, e, yağlı kağıt ve bir be, e, beyaz kağıt. Kağıt.
Merak etme, iyileşecek.
Ve resmi çizeyim, böyle oluyor.
Ama beni anlamadı. Beni kızdıran o değil. Beni kızdıran minibüsümü vurmak.
Ah, bayağı bir de iyi yapıştırıyor. Size de bundan, bundan, hepsinden. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle bütün ellerimi yapıştırayım şöyle.
Bir sonraki lafına dikkat et. Haberimi kötüleyeceksen şalteri boşaltmaya hazırlan.
Şöyle pati alayım.
Seçkin bir
Toplam beş tane yapmışım.
Cesurca yüksek.
Çok güzel. Balıklar, kromi, pati, karpuz,
Savaşmaya
sticker ve mantar sticker. Çok güzel arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.